I am Elif. Çok güzel bir soru sormuş. Senin Bahri Reis'le sorunun ne arkadaşım demiş. Elifciğim. <laughs> Adamın koltukta rahat oturması bana batıyor. İlla ona bir dokunacağım. İlla ona böyle bir çomak sokacağım. Bir yaramazlık yapacağım, anladın mı? Adamın sinirli hali çok tatlı oluyor. Çok iyi oluyor. Karadeniz adamı, Gürcü, ana tarafı Trabzonlu. Gel de şimdi bu adama sataşma. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ordu Yorum'un bu haftaki YouTube kanalının konuğu benim. Instagram üzerinden sorduğunuz soruları burada bugün keyifli bir şekilde cevaplayacağız. İnşallah güzel bir video olmasını temenni ediyorum. Hadi başlayalım. Şimdi Bismillah deyip ilk sorumu açıyorum. Belli Kelly. Bu nasıl bir Instagram adı? Benim İngilizcem pek çok yok, okuyamıyorum ha. Okuyor musun demiş. Evet, güzel bir soru. Belli Kelly. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben liseden sonra okumayı bıraktım. Neden bıraktım? Çünkü okumanın bana göre olmadığını düşündüm. Herkes okuyacak diye bir şey yok çünkü okumuş adam da lazım, okumamış adam da lazım. Beni de çeken okumamış tarafıydı. Okumadım. Hani çalışmak, bir şeyler yapmak, hayata atılmak daha çok hoşuma gidiyordu. Onun için de okumayı tercih etmedim ki okumadığım için de mutluyum yani. Diyerek ikinci soruyu çekelim. Burakcan Erken, aklında kurmak istediğin ilerleyen zamanlardaki planın nedir demiş. Benim zaten Instagram'da iyi bir kitlem var şu an. Güzel noktalara kısa sürede geldiğimi düşünüyorum. Benim her zaman şu hayalim vardı. Hazar Yılmaz markasını kurmak. Bir iş olduğunda, bir görüşme olduğunda Hazar Yılmaz markası olarak hani oralara gitmem, kendi markamı kurmam. Bir de çocukluktan beri bir hayalim var, oyuncu olmayı çok istiyorum ben. Harbiden bu konuda da yeteneğim olduğunu düşünüyorum. İnşallah bir kapı açılırsa hedeflerim bunlardır. Diğer sorumuzu alalım. Osman Aktuz G S. Hayatından keyif alıyor musun demiş. Günümüz gençleri, benim yaşıtlarım genelde şehir hayatını çok sever. Klapları, kafeleri, eğlence yerlerini çok sever. Ben öyle değilim biraz. Ben doğallığı, samimiyetli daha çok seviyorum. Günümüz nasıl ilerliyor şu an günümüz? Şehir hayatından ibaret. Dört duvar arasına sıkıştırılmış insanların işlerini görmek için çalıştığı bir yer olarak görüyorum. Sevmiyorum ben öyle yaşantıyı. Onun için de köyde yaşamak daha çok hoşuma gidiyor. Acayip keyif alıyorum. Niye? Çünkü şu an baktığında beni takip ediyorsun, görüyorsun. Benim paylaştığım eski misafirlikler, benim paylaştığım muhabbetler, benim yaptığım şakalar şehir hayatında var mı? Yok. Ben bunları yaşadıkça acayip haz alıyorum. Daha çok eğleniyorum, hayattan keyif alıyorum. Bu yüzden ben böyle yaşamak on numara beş yıldız bana göre. Diğer güzel sorumuzu alalım. Gamze Korkmaz on iki. Yediğin dayaklar için babana dava açmayı düşündün mü? <laughs> Gamzeciğim. <laughs> Babama yediğim dayaklar için dava açmak yerine bence babamın benden davacı olması lazım. <laughs> Çünkü bu benim babama yaptığım şakalar normal bir şey değil, anladın mı? Adamın eline gidip kolonya döküp çakmakla aşağıdan kolonyayı çakayım.
Adamın elini yakıyorum. Sence burada babam bana dayak attığı için hakimin karşısında babam mı haklı olur, ben mi haklı olurum? Babam haklı olur. Onun için benim değil babamın bana dava açması lazım. Diğer sorumuzu alalım. Ordu'da yaşamaktan memnun musun? Efehan Kovancı elli iki. Efehan'cığım memnunum. Arada ben İstanbul, Antalya, Denizli gidiyorum, İzmir geziyorum. İşlerim oluyor. İş icabı falan gidiyorum. Yere geldi bir hafta, yere geldi on gün kalmak zorunda oluyorum. Başka şehirlerde sıkılıyorum ya. Ben boğuluyorum, anladın mı? Hani alışık olmadığım için orada beni sanki üstüme üstüme geliyor şehir, duramıyorum. Ordu abi gerçekten Karadeniz'in cenneti. Yaşadığım, büyüdüğüm için söylemiyorum. Gerçekten on numara yaşanılacak bir yer. Ben Ordu'dan memnunum ya. Ben mesela gidip bir İzmir'de yaşayamam. Ki herkese de Ordu dışında olanlara da tavsiye ediyorum. Buraya taşınmak isteyen varsa gönül rahatlığıyla gelin. Ordu gibi böyle güzel bir şehir bulamazsınız. Diyerek Efehan'a teşekkür edip tombalamızdan çekiyoruz. Acık karıştırayımdır. Olcay Beyza, sosyal medya serüvenin nasıl başladı? Ah ah. Geçen sene pandemide, ilk pandemide köye gelmiştik. Ben o zamanlar Ordu'daydım. Köye gidip geliyordum da burada çalışıyordum, bir şeyler yapıyordum. İlk pandemide yasaklar olduğunda köye geldik. Tabii hepimiz korkuyorduk. Şimdi ne maske var ne mesafe var, hiç kimsenin umurunda değil. Ki şimdiki koronanın durumu ilk başladığından beter. Bunu da bilin yani, maske takmıyorsunuz ya. O yüzden söyleyeyim dedim. Köye gelmiştik virüs muhabbetine. Köyde ben öyle hani telefonumda videolar, resimler kimsenin bilmediği vardır yani. Çok hoşuma gidiyordu böyle şeyler. O zamanlar böyle köyde kendi kafama göre videolar çekiyordum, takılıyordum. Dedim ki hani baktığımda eğlenceli, bunları sosyal medyaya niye paylaşmıyorum dedim ya, insanlara niye göstermiyorum dedim. İlk videom bak, ilk bir tane videoyu çektim, paylaştım, video patladı gitti. Ondan sonra baktım insanlar beni seviyor, bir şeyler istiyor, doğallığa, samimiyete, köye, yeşilliğe insanlar hasta, meraklı. Hani özlemiş, dört duvar beton arasından kurtulup köylere çıkmayı özlemiş. Ben de bunları onlar gelmeden sosyal medyadan direkt yansıttığım için insanların hoşuna gitti. Üstüne koydum, üstüne koydum. Samimiyeti, güzelliği, her şeyi göstere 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 baktım, aldım başımı gittim. Şimdi insanların ailesinden biriyim. Evine buyur edebileceği, evine alabileceği bir insanım. Seviliyorum. Böyle bu şekilde bırakmadan devam ettim. Serüvenim böyle devam etti. Hala da ediyor. Teşekkür ediyoruz Beyza'ya. Şaka yaptığın kişilerden Bahri abi, Meto abi videodan sonra nasıl barışıyorsunuz? Özdenes otuz. Enes, Enes'ciğim. Barışma konusu nasıl oluyor? Ben babama şaka yaptığımda eve almıyor bazen. Ben mesela bir akşam eski Serendi'de yattığımı biliyorum yani. Zar zor annem bile eve sokamadı yani. Babamı kandıramadı. Barışma olayları şöyle oluyor. Gidiyorum ya, gidiyorum, yalaklanıyorum, sarılıyorum, kucaklıyorum. Baba diyorum bir daha olmayacak diyorum. Ondan sonra babama sigara alıyorum.
<laughs> Gidiyorum bir karton sigara getiriyorum. Mesela Metobe'ye gidiyorum sigara. Sigara çok içiyorlar sigara. İçmeseler aslında iyi de hani ufak tefek hediyeler alıp unutturuyorum. İki gün sonra bir daha yapıyorum. Aynı başa sarıyoruz. Ama bir şekilde kendimi affettiriyorum ya. Sarılıyorum, ediyorum, sigara alıyorum. Öyle o şekilde affettiriyor. Sıkıntı olmuyor. Biraz uzun sürüyor. Zor sürüyor. Dışarıda yatıyorum falan ama oluyor. Bana da yazık aslında. Ama girdik bir horona, yapacak bir şey yok. Çekecekler elimden. Eylül Bengi. <laughs> Arkadaşım bu benim. <laughs> Şu an ismini okuyunca gülesim geldi. Baban normal hayatta da gerçekten o kadar sinirli mi? Evet Eylülcüm. Babam Karadeniz insanı. Gürcü, anne tarafı Trabzonlu. Aksinin teki bak. Bu üçünü bir araya getirdiğimizde daha gerisini düşünmeye gerek yok. Adama dokunduğunda, yani adama gel bak şu, şu hareketi yap adama dayağı yiyorsun ya. Böyle bir sinir var adamlarda, anladın mı? Normal hayatta da mesela bir şey konuşurken, bir şey tartışırken adama bir şey dedin mi yanından uzaklaşacaksın, elli metre yanaşmayacaksın. Böyle bir sinir ya. Gerçekte de böyle. Gerçekte böyle olduğu için zaten sosyal medyaya bunu yansıtıyorum size. Gerçekte de böyle bu adam. Onun için izleniyor, insanlar tarafından seviliyor. Serkan nokta Engun. Çektiğim videolar kurgu mu? <laughs> Klasik soruya geldik. Ne zaman çıkacak bu dedim. Bunu niye söyledi? <laughs> Yani bunu eklemeseniz olmazdı yani. Ergün, beni zaten takip ediyorsun, görüyorsun. Sence çektiğim videolar kurgu mu? Önce bir onu sorayım. Gidiyorum adamın elini <laughs> kolonyayla yakıyorum. Gidiyorum adam uyurken yüzüne hapşırıyorum falan. Görüyorsun, gelen tepkileri görüyorsun. Hiç kurguya benzer bir yanı yok. Kurgu olsa zaten bu mecrada tutunamazsın. İnsanlar kurgu olduğunu anlar. Gidip doğal tepkileri aldığım için daha güzel oluyor. Eğer ki videodaki samimiyetsizliği yakaladığın an o video kurgudur. Ve bizde kurgu yok. Gerçek tepkiler. Dediğim gibi Karadeniz, Gürcü, ana tarafı Trabzonlu. Gerisini daha kurcalama. <laughs> Eslem Kollama. Babanın sinir anında sana vurması ve ağır konuşması zoruna gitmiyor mu? Nasıl göze alabiliyorsun bunları? Mihkiz, ben bunları ciddiye alsam zaten gidip babama sataşamam. Yani babamın bana yaptığını, babam beni dövdüğünü ciddiye alsam evden kaçarım, yanlarında durmam. Onun için hani adamın zaten beni döveceğini biliyorum. Ben de bilerek kışkırtıyorum. Onun için hiç sataşmıyorum yani. Hiç ciddiye almıyorum. Devam. Karşılıklı ordu karşılaması ne zaman oynuyoruz? <laughs> Eda Dağcı ismini yazdım. Sana söz, bana D M'den mesaj at. Sen istediğin zaman ordu karşılaması oynayacağız seninle, söz. Aha da buraya yazdım. Son sorumuza geliyoruz. Çağlar Can'dan. Ordunun has fenomeni olmak nasıl bir duygu? Mesela ben buradan çıktım, evden çıktım. Fidangör'e aşağı gidiyorum. Mesela beni Fidangör'den Takıl'a kadar yirmi otuz kişi durduruyor, resim çekiniyor, konuşuyor. Yani tanındığım için. Bu beni çok mutlu eden bir şey. Gerçekten hani insanların beni yolda çevirip benimle sohbet etmesi, beni ciddiye alması beni çok mutlu ediyor. Gerçekten hoşuma giden şeyler bunlar. Bazıları da mesela beni sokakta görüyor, yanıma gelmiyor, akşam bana mesaj atıyor. Yanına gelmeye çekindik. Asla çekinmeyin arkadaşlar. Ben öyle bir insan değilim. Benim elimde işim de varsa siz bana değer verdiğiniz için o elimdeki işi bırakır, sizle yine ilgilenirim. Gerçekten ordunun insanına teşekkür Ediyorum. Yani gittiğim her yerde, gittiğim her ortamda beni çok güzel karşılıyorlar. Çok seviyorlar. Sen diyorlar, ailemizden birisin diyorlar. Akşam çay içerken, yemek yerken telefonumuza baktığımızda seni görmek bizi mutlu ediyorlar diyorlar. Bir gün bir şey paylaşmasan sana ne oldu diye endişeleniyoruz diyorlar. Gerçekten ordunun has fenomeni olmuşuz. Ya fenomenlikten değil de ben aile olmaktan yanayım yani. Fenomen, herkes fenomen baktığında. Biz aile olmayı başarmışız. Gerçekten buradan da son soru böyle güzel olduğu için Ordu halkına teşekkür ediyorum. Beni böyle sevdiğiniz için, ailenizden biri olduğum için teşekkür ediyorum. Herkese gönülden öpücüklerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Ordu Yorum'a da bu güzel gün için, burada beni konuk ettikleri için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.